O an geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Simülatör'de Rebirth atlıyoruz. Ben dokuz bin kat oldum arkadaşlar. on bin istiyor burada da. Yani birazcık böyle altlık şeyler açtım. Böyle bir koyuyorum, adam uçuyor. Mesela şu adam deneyim. O birazcık büyük olur mu bilmiyorum. Hayır, deneyelim. Ha. Şöyle efsane crate açıyorum arkadaşlar. yüzde elli eksotik, yüzde elli efsane çıkıyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi iyi bir şey çıksın. O rengarenkten bir şey çıksın. Hadi. Evet, gökkuşağı. Gökkuşağı. Yes, gökkuşağı çıktı. Gökkuşağı. Dursana evlat. Ne? Ne? Patlak. Ne oluyor ki bununla? Üf, çok karışık. Ama bununla bir şey olmuyor. Bana şu an arkadaşlar bu en fazla verin. Arkadaşlar ben oyun hilesini buldum. Karakterinizi küçültebiliyorsanız. Mesela ben büyüteyim birazcık. O kadar olamam. Gördüğünüz gibi şu an bu adamdan büyüğüm. Görüyor musunuz kasını? Görüyor musunuz kasını? Gel buraya. Seni beni öldürdü. Adam öldü. Adam yere düştü. Tamam. Şimdi küçülme yok. Oyun çok kısıyor. Yapayım. Evet, çok, ve çok hızlı oluyor. Adam şaşıracak şimdi. Neyse arkadaşlar beş yüz kas yapalım. Seni öldüreceğim, öldüreceğim. Piu piu. Adam devrildi arkadaşlar. Ne yapalım? Kas, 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 kas. Adam en büyük olabilir. Ama en güçlü. Oha arkadaşlar bu ne? Hmm.
Çınar bu ne oğlum?
Ne?
Bu?
Ha, şey kalmış.
Ama Çınar hiç malına güzel bakmıyorsun biliyorsun değil mi?
Ay, yere düşmüş.
Çınar.
<laughs> Arkadaşlar o, o benim annemdi. Her zaman. Arkadaşlar adam bir buçuk milyon kası var. Acaba sıralamada mı? İnternet. Arkadaşlar şu an yine bu, yine bu. Şu an oyun dokuzuncusuyla aynı serverdayım. Rebirth iki yüz yedi. Oo, Rebirth'lerde şu an birinci arkadaşlar. Ben burada kaçacağım, Uğur getirsin.
Yine ama ben sen ayağını şeyini yaptım. Seni bir izleyeyim de git. Aça. Bu nereye gitti? Aha. Uça. Aa, aa, kaçın kaçın. Öl. Bir mi? Daha çok işimiz var. Adamlar iki yüz liradır böyle atmış. Bizim bir rebirth'ümüz bile yok. Kaldır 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 kaldır. Biraz da şununla kaldırayım. Nereye bakıyorum ben? Şu an etrafımda yeşil bir şey yeşil bir şeyler sarılı arkadaşlar. İnşallah iyi bir şey olur. Evet arkadaşlar, ben on bin yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar rebirth atıyorum. Gördüğünüz gibi tam on bin arkadaşlar. Tamam. Yani. Tamam ben Rebirth arkadaşlar ilk rebirth'ümü onayladım gitti. Neden ben öldüm? Uyan. Böyle atladım. O on sekiz ediyor bu. Ne? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.